Öf, ne güzel bir gün böyle ya. Bugün oruçluyum. Karnım aç benim. <laughs> Of ya. Oruç çok zorlu geçiyor. Benim zaman geçirmem gerek. Ne yapacağım bugün ya? Keşke erken uyanmasaydım. Ne yapacağız, ne yapacağız? Bakayım bir şöyle. Bugün de abişlerin evindeyim arkadaşlar. Ben burada kalıyorum artık. Abişler kendi başına arkadaşlar başka bir yerde kalıyormuş. Nerede bizim oğluş?
Babacığım.
Efendim oğlum.
Baba ben internet kafeye gitmek istiyorum. Canım çok sıkıldı. Bu oruç kafama vurdu benim.
Benim de oğlum. Acaba harbiden bir internet kafeye mi gitsek, ne yapsak ya?
Harbiden baba gidelim oynayalım ya. Bu evde internet yok baba ya. Şu interneti halledemedim bir türlü.
Ya oğlum halledeceğim interneti de. Daha dün geldik eve. Bir de oruç vakti geldik. Allah'ım ya Rabbim ya.
Baba ne yapacağız peki?
Ne yapacağız oğlum? Yapacak bir şey yok. Bir şeylerle oyalanmamız lazım. O yüzden gel dışarıya çıkalım. Şöyle arkadaşlar. Hop dışarıya doğru çıkalım bakalım. Oh, vallahi güzel hava aldım ha. İyi oldu bu. Lan oğluş niye yalnız bıraktın beni?
Ya baba ben gelmeyeceğim ya.
Ya gelsene oğluş, neredesin sen oğlum? Ya.
Ya baba uğraştırma beni dışarıda ya. İnternet kafeye gidelim işte.
Tamam oğlum, seni internet kafeye götüreceğim. Ben de eve geri döneceğim, tamam mı?
Tamam babacığım, nerede bu internet kafe?
Ne bileyim oğlum ben de bilmiyorum ki. Öğreneceğiz seninle beraber. Gel bakalım çıkalım şu evden. Gel bakalım şöyle. Gel oğlum gel, şöyle gidelim hızlıca. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gidip hemen internet kafeyi bulacağız. Daha sonra arkadaşlar biraz orada oyun oynayıp vakit geçireceğiz. Ve arkadaşlar oruçtan biraz da arkadaşlar kurtulacağız. Gidip yemek yemek istiyorum. Karnım acıktı, susadım, her şeyi yapacağım.
Sanki benim karnım acıkmadı baba. Nerede bulacağız bu internet kafeyi de ya?
Ne bileyim oğlum ben, ne bileyim. Hep bana sorup duruyorsun. Burada Mahmut Kafe varmış. Lan bu ne lan böyle, Mahmut Kafe mi olur? Nerede bu internet kafe? Şöyle bakalım bir. Burası değil. Burası banka. Burası arkadaşlar okul. Allah Allah. Nerede lan bu? Burada mı? Burada mı? Yo, burası neymiş? Bir bakayım bir şöyle arkadaşlar. Yok, burası da değil. Ben nerede bulacağım bunu? Bulacağım, az kaldı.
Hadi baba bulursun sen ya.
Etrafa sen de bak da oğlum, sen de söyle.
Ben bulamıyorum baba, benim boyum çok küçük.
Benim de boyum küçük oğlum, ben de görmüyorum. Etrafa bakıyorum. Burası mı lan? Yok, burası da değil. Bakayım bir şöyle. Burada bilim adamı Mahmut'un arkadaşlar malzemelerinin olduğu bir yer var. Burası değil.
Burada ne? Aha buldum galiba. Zümrüt kafe yazıyor.
Baba burası mı?
Ne bileyim oğlum, galiba burası.
Merhaba gençler, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi de abicim, biz internet cafe arıyorduk, doğru mu geldik?
Aynen aynen, burası doğru yer. Hadi bakalım girin içeri.
Tamamdır abicim, eyvallah. Hadi gel oğlum, gelelim şuraya. Bakalım burada ne varmış şöyle. Lan abi abi kapıyı aç, kapıyı aç.
Kardeşim benim, artık oradan çıkamazsınız. O kapıyı kilitledim ben.
Ya abi niye kilitliyorsun? Burası internet cafe değil ya. Burada bir bodrum var.
Evet ya burada bodrum var.
Abi kurtar bizi buradan.
Hayır kardeşim benim, orayı tamamlamanız lazım. Artık ben gidiyorum buradan. Kapıyı kilitledim, açmayacağım. Hadi görüşürüz.
Lan abi lan abi, tuzağa mı düştük yoksa bize oluş?
Ne bileyim baba ben, kapı açılmıyor mu?
Vallahi açılmıyor oluş. Lan açın lan. Açın lan. Açın lan. Yok arkadaşlar, kapıyı açamıyorum. Ne yapacağız oğluş?
Ne yapalım baba, girelim şu kapıdan içeriye doğru, bakalım neler varmış.
Oğlum ben hiç giresim yok ki buraya ya. Tehlikeli bir yere benziyor. Şuna bak, aşağı doğru giden bir merdiven var.
Ya baba ne yapacağız başka, kapıyı açamıyoruz, pencereleri açamıyoruz, yardım da isteyemeyiz.
Doğru diyorsun lan. Şöyle dışarıya bir bakayım bir. Kimse var mı? Alo. Şşş. Alo. Yardım istiyorum, yardım. Kimse var mı? Yok, kimse de yok. Nasıl olacak?
Ne bileyim baba, düşün bir şeyler, kurtar bizi buradan.
Tamam oğlum, yapacak bir şey yok o zaman, gel gireceğiz. Allah'ım ya Rabbim ya. Yine mi bir tane olaya gidiyoruz ya?
Of baba var ya, hepsinin başının altından çıkıyor bu olaylar.
Galiba oğlum. Lan lan lan, zombiler var burada, öleceğim öleceğim. Lan lan lan. Bir dakika. Git buradan, git buradan, git buradan, öleceğim öleceğim ha.
Gel baba, ben öldürmeyi başardım bunları.
Helal lan sana oğlum. Allah Allah, bir daha geldi, bir daha geldi. Tamam öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Sorun yok, sorun yok. Lan bunlar bir daha doğuyor. Oğlum bir dakika. Buradan hızlı kurtulmamız lazım. Bir dakika. Ağzına burnunu kırarım senin. Tamam bunu öldürdük. Ne yapacağız burada oğluş?
Ne bileyim baba, hızlı kurtulalım şuradan. Baksana bunlar bir daha doğuyor.
Evet oğlum, fark ettim fark ettim. Dur şimdi. Ne yapacaktık? Bunlar ne lan böyle, burada bilgisayarlar var.
Ne bileyim baba, bilgisayarların hepsinde farklı oyun var.
Evet oğlum fark ettim. Aa ölüyorum, bir dakika bir dakika. Bir dakika, görünmez bir şeyler var arkadaşlar. Biz burada bir şey yapmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım. Bir dakika. Ne var burada? Aha. Oğlum dur, gizli geçit buldum. Gizli geçit buldum. Çık oradan, çık oradan. Çık şuradan, aç şurayı, aç. Aç. Gel şuraya gel. Oh be. Sonunda arkadaşlar. Gizli geçit bulduk. Burası nereye gidiyor lan böyle? Ana. Geldik yine manyak manyak yerlere. Şunları açalım hemen arkadaşlar. Belki bunlar bize güzel eşyalar verir.
Merhabalar. Bana güzel eşyalar verir misiniz? Lütfen verin. Şöyle alayım hop.
Baba ben yukarıda kapışıyorum, sen git.
Tamam oğlum, ben gidiyorum. Şöyle gidelim arkadaşlar. Buradan suya atlamam lazım. Nasıl atlayacağım lan ben oraya? Şöyle Allah kahretsin. Dur. Düşecektim az kalsın. Şöyle arkadaşlar buradan geçtim. Buradan buraya atlayacağım. Hop. Buradan buraya atladım.
Baba ölüyorum.
Ya bu oğluş ya, atlayamadım ben. Lan dikkat et dedim o kadar. Aa, ben atlayamadım. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim buraya. Hadi oğlum, tekrardan iniyoruz oraya.
Babacım ben inmeyeceğim.
Yine oğlum, gel şuraya ya. Geçmemiz lazım şurayı. Allah'ım ne kadar zor bir yermiş burası da ya. Şöyle atlayacağım arkadaşlar, tamam. Buradan böyle. Şuradan şöyle. Hop buradan atladım. Buradan atladım. Şöyle atladık. Buradan atladım arkadaşlar, tamamdır. Hepsini geçtim.
Ben yine geçemedim baba.
Aferin sana oğlum. Bir kere de zıpla ya. Of. Şurada Allah Granny var lan burada, ne yapacağım ben? Bir dakika, Granny'yi öldürmem lazım. Granny kardeş. Granny kardeş bir dakika. Merhaba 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 merhaba. Merhaba. Senin ağzını yüzünü kırarım bak ben. Ben seni öldürürüm. Gel buraya gel. Gel. Şunları açayım bir. Bunları da. Aa, kazma çıktı. Gel lan buraya kazmayla. Kazmayla mı öldüreyim seni? Gel buraya gel buraya gel gel. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni. Öldürüyoruz arkadaşlar. Tamam. Granny kardeşi de öldürdüm. Ne var? Ne var burada şimdi? Lavlar var. Aha. Burada bir sandık var. Bir dakika, bu sandığı almam lazım. Bu sandığı almam lazım. Kır oğlum camları, kır oğlum camları. Hepsini kıracağım arkadaşlar. Şöyle hop.
Baba kurtuldum.
Helal lan sana. Şimdi arkadaşlar açalım. Aha, bir tane sandık şey çıktı. Anahtar çıktı arkadaşlar. Hadi devam edelim yolumuza. Buradan böyle. Buradan böyle. Bir dakika, yanlış yoldan gidiyoruz. Şuradan şöyle. Hop hop. Tamam, buradan devam et. Allah. He, tamam buradan böyle. Geldik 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 geldik. Hop böyle atladım, tamam. Şimdi yukarı çıkıp arkadaşlar herhalde oradaki kapıyı açacağım. Hadi bakalım gidiyoruz. Yes be. İlk yere geçtik arkadaşlar. Güzel. Burası arkadaşlar bilgisayar odası gibi bir şeymiş. Bu oyunun ismi ne lan? Bu nasıl bir oyun? Burada bir tane adam yere atlamaya çalışıyor, atlayamıyor. Burada arkadaşlar burada Valorant var. Burada ne var? Mario oyunu var. Burada arkadaşlar LOL 1 Legends mi Mortal Kombat mı anlamadım da bir film var galiba. Başka oyun var mı? Başka oyun yok. Hemen devam edelim arkadaşlar tekrardan. Aha, otellere geldik. Bu ne la böyle? İstanbul'un fethi hangi yıldan gerçekleşmiştir? Bu ne lan böyle? Ne demek bu? İstanbul'un fethi hangi yılda gerçekleşmiştir? Arkadaşlar hadi bakalım. Şimdi sizlere soru soruyorum. Hadi bakalım bu yorumlarda cevaplayın arkadaşlar. İstanbul'un fethi ne zaman gerçekleşmiştir? Yorumlarda sizlerden cevabını bekliyorum. Hadi bakalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Bekliyorum. Bekliyorum. Bakalım kimler doğru bilecek. Evet. 1453 diyenler arkadaşlar doğru bildi. 1453.
Evet, şöyle geçiyoruz arkadaşlar hemen. Şimdi atlıyorum şöyle, hemen parkurlara geçip. Hop, devam ediyoruz arkadaşlar. Hop, buradan atladım. Şuradan atladım. Allah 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 Allah. Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Bu sefer geçeceğim. Hemen şu kapıyı tekrardan açalım. Hop, geldim. Hadi bakalım, geçeceğim bu sefer. Hadi. Hadi. Şöyle. Hop, buradan böyle.
Ben yine geçemedim baba.
Lan oğluş, lan oğluş, ulan oğluş. Bir kere de geç ya. Şöyle. Aha. Geldik yine bir yerlere. Bu ne lan böyle? VR gözlük diyor. Ne yapacağım oğlum ben bu VR gözlüğü? Arkadaşlar hadi bakalım, VR gözlük takacağız. Ama ilk önce şu sandıklarımı açmak istiyorum. Hadi bakalım şimdi hemen sandıklarımızı açalım. 1 açtım, 2 açtım, 3 açtım, 4 açtım, 5 açtım, 6 açtım. Bu ne lan böyle? Bu ne lan? Bu ne lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle şey mi olur ya? Neyse bunları geç ya.
Güzel çıkmadı baba.
Ne güzel oğlum. Hiçbir şey çıkmadı adam akıllı. Ne diyelim? VR gözlük takacakmışız. Takalım. Bakayım bir şöyle. Bu ne lan böyle? Bu nasıl VR gözlük? Aha, burada bir buton var. Bastım. Aha. Geldik yine bir yerlere. Ne yapacağız lan biz burada? Şu kıyafetleri giyeyim arkadaşlar, bir şeyler olacak. Allah, kalkan falan da verdi. Dur şimdi. Savaşa mı gidiyoruz lan? Bir dakika, ben silahımı çekeyim. Bu ne lan böyle? Kalkan ne yapayım ki ben? Silahım var benim. Hadi bakalım dalıyoruz arkadaşlar. Aha. Vallahi. Aha. Geldi gel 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 gel. Gelmeyin lan, gelmeyin lan. Şu zombileri öldürmem lazım arkadaşlar. Geldik geri. Allah Allah. Geber lan, geber lan, geber lan. Geldi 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 lan bunlar. Kaç kişiler? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Gelin lan, gelin lan. Oha, bu ne böyle? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bir dakika. Öleceğim, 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 öleceğim. Kaç kişisiniz lan siz? Geber lan sen, sana geber, sana geber. Sana geber. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Hepsi geldi, hepsi geldi, hepsi geldi. Bir dakika. Sen öldüreceğim. Sen öldün, tamam. Allah, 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 Allah. Gel buraya sana, gel buraya. Az canım kaldı, az canım kaldı, az canım kaldı. Hadi geber, geber, geber. Bir dakika. Benim Allah. Görünmez bunlar, görünmez. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Bir dakika. Arkadaşlar bunlar görünmez oluyor. Benim bir türlü kurtulmam lazım bunlardan. Bir dakika. Şunu da işini bitireyim. Sen de öl. Ne oluyor lan, ne oluyor lan? Bir durun, durun lan. Demek ki arkadaşlar kalkan buydu. Evet arkadaşlar şimdi öldürmem lazım bunları. Benim tekrardan buraya geldim. Çok zorluyor bu zombiler beni. Tekrar arkadaşlar öldürürsek çok iyi olacak. Gel lan buraya sen de, sen de gel. Arkadaşlar mermimiz de azaldı vallahi. Çok az mermimiz kaldı. Haydi. Tamam. Başka var mı? Aha burada var. Aha mermimiz de bitti. Süper. Allah'tan pompalımız var arkadaşlar. Gel lan buraya sen de. Gel lan buraya sen de. Tamam, bu da öldü. Hepinizin işini bitireceğim oğlum. Hepinizin işini bitireceğim. Aha bu da buradaymış. Tamam, Bu da öldü. Allah'tan arkadaşlar. Pompalı mermimiz var 6 tane. Diğer yerden çıkmıştı. Aha bu da öldü, tamam. Bakalım başka var mı etrafta? Aha burada saklanan varmış. Aha bunları da öldürdüm. Süper be. Gelin lan buraya size. Gelin lan. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gebereceksiniz oğlum. Gebereceksiniz. Hepinizin canı cehenneme lan. Arkadaşlar Allah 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 Allah. Mermimiz bitti, mermimiz bitti, mermimiz bitti. Hemen geç, hemen geç, hemen geç. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Düşünmek lazım, düşünmek lazım. Ne yapabilirim? Vallahi arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Bunlarla bir türlü kapışmam lazım benim. O yüzden Allah ne verdiyse öldüreceğiz arkadaşlar. Haydi son mermilerimizi kullanıyoruz. Geber sen de. Tamam bunlar da öldü. Vallahi arkadaşlar hepsini öldürdüm galiba. Bakayım bir şöyle. Aynen öyle. Hepsini öldürdüm. Lan görünmez vuruyor, görünmez vuruyor. Kaç, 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 kaç. Tamam. Şunu indirirsem arkadaşlar. Sen geber. Lan kim vuruyor bana? Bir dakika. Burada biri var, bana vuruyor ama. Bak. Aha bu da öldü. Tamam bunu da öldürdük, bunu da öldürdük. Hemen burayı açmam lazım arkadaşlar. Burada ne var? Aha tamam kitap bulduk, güzel. Hemen kaç, hemen kaç, hemen kaç. Buradan kaçmam lazım. Koş arkadaşlar koş. Burada var ya büyülü şeyler oluyor. Çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar burada. Burada kalmamız gerek bizim. Vallahi var ya büyüye hapsolursak nasıl kurtulacağım lan ben buradan? Aa geldi, vallahi geldi. Dur bir dakika, bekle, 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 vurma, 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 vurma. Vurma, kaçırmam lazım, vurma, vurma. Vurma, yine buldum. Kaç. Oh. Kaçtım vallahi kaçtım arkadaşlar. Kaçtım, kurtuldum buradan. Tamam. Şimdi benim ne yapmam lazım burada başka? Burada bir tane daha düğme var. Bastım düğme. Lan geldim bir daha, bir daha geldim buraya. Kaç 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 kaç. Niye bir daha geldim buraya? Niye geldim bir daha? Çık lan buradan çık. Düğmeye bas, düğmeye bas, düğmeye bas. Ah tamam kaçtım. Burada bir kitap var dedi bana. 78 12 yazıyor arkadaşlar. Attım bunu. Buraya yazacağız galiba onu. 78 12. Yes be. Tamam kurtulduk arkadaşlar. Şurada atlamam lazım bir dakika. 78 12. Hop atladım arkadaşlar. Güzel. Burada ne varmış? Aha bunlar ne lan böyle? <gasps> Paralara bak. Paraları ver, paraları ver. Bana bayağı para lazım oğlum. Bunlar ne böyle? Hemen alacağım arkadaşlar, hemen alacağım. Şunların hepsini alayım bir. Tamam paraları aldım. Burada televizyon var. 64 tane aldım bir tane arkadaşlar. Oha bilgisayar var. Bu ne böyle? Of of. Zümrütlere bakın. Oha. Bilgisayarın parçaları falan. Hepsini alacağım arkadaşlar. Şöyle hepsini alalım. Hop bunlar bize var ya arkadaşlar lazım olur. Kendi bilgisayar dükkanımı açarım lan ben bunlarla. Şöyle bakayım arkadaşlar, paraya gerek yok. Biz şunları alsak arkadaşlar zaten bizim için yeterli olacaktır. Şöyle hop ver bana bunları. Tamam her şeyi aldım arkadaşlar. Süper oldu benim için. Tamam şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Yapacak bir şey kalmadı artık.
Şöyle 78 12 idi. Tamam. Hadi kaçtım ben, hadi kaçtım ben. Şöyle hop buradan atladım, buradan atladım. Hızlı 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 hızlı. Kurtulduk arkadaşlar, kurtulduk buradan, kurtulduk. Ölebilirim artık. Yuppi. Evet arkadaşlar, kurtulmayı başardım. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videomuzda arkadaşlar internet cafe diye arkadaşlar bir yere girdik ve böyle bir yerle karşılaştık. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşmek üzere. Sağ taraftaki video ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hemen gideyim oğluşa haber vereyim. Oğluş neredesin? Sana çok güzel haberlerim var. Sana bol bol bilgisayar buldum. Artık evde oynarsın. Bak modem de var.